Merhabalar, yeni videomuza hoşgeldiniz. Ee, biz kalkalı çok oldu, hazırlandık gördüğünüz gibi. Şöyle hazırlandık ve dışarı çıkıyoruz. Hava o kadar güzel ki güneşli ve hiçbir soğuğu yok. Ee, o yüzden evde ne kadar iş güç varsa <laughs> hepsini bıraktık ve ım, dışarı çıkıyoruz. Gezmeye gidiyoruz. Çocuklarla birazcık zaman geçirelim, biraz gezelim. Ondan sonra eve gelince işleri yaparız zaten. Bu hafta yarın çalışacağım. Pazartesi, salı günü burada bayram. bir Kasım bayram olduğu için o zaman da evdeyim dedim. Kalan işleri, yetiştiremediğim işleri de artık o günü yaparım. Bugün güzel havanın tadını çıkaralım. Çocuklarla zaman geçirelim, birazcık gezelim. Şimdi biz çıkıyoruz. Benimkiler arabaya geçti bile, orada bekliyorlar. Ben de şimdi çıkayım, daha fazla bekletmeyeyim. Oralarda zaten çekerim. Görüşürüz yani yine.
Lass mich.
Şeyden sonra sınava ne gideceğiz?
Doğru.
Sen çekiyorsun da niye söylemiyorsun? Ich dachte, das ist Schokolade.
Geh weg. Geh weg. Geh weg.
Ich sag mal, das
Da sind kleine Dings drin.
Ja, Schokostückchen sind da drin. Tugay, guck mal, du hast da eine Serviette oğlum. Wo ist deine Serviette hin? Die liegt auf dem Boden.
Ja.
Nicht, nein, nein, lass das.
Anderes Geschäft.
Nein. Die Geschäfte haben zu. Heute ist Sonntag, oğlum.
Und du sagst, heute ist Sonntagsflohmarkt oder was es sonst ist.
Ich dachte, heute ist verkaufsoffener Sonntag, weil das im Internet so stand, aber ist doch nicht. Ist doch egal, wir sitzen jetzt hier, essen und trinken und dann fahren wir nach Hause.
So früh?
Wir, wir sitzen ja hier noch ein bisschen. Ist ja nicht so, dass wir jetzt sofort fahren.
Ja, aber... Upsi. Was ist denn das?
Annen resmini çeksin de.
Kameraya çıktı söylediğim.
Warte. Nee. Nee, will ich nicht. Sieht cool aus. So.
Çantayı çıkarırsan daha cool olur.
Das sieht süß aus. Ey. Ich will aber gucken, warte.
Daha yeni giriyoruz oğlum.
Mann,
Var mı?
Biz şimdi büyük bir oyun parkına geldik. Ee, ilk önce çarşıya gittik, orada çay kahve içtik, waffle yedik, dondurma yedik. Şimdi de çocukları güzel büyük bir oyun parkına getirdik. Birazcık orada zaman geçireceğiz. Ondan sonra da eve doğru yola çıkarız.
Ist der Weg immer so lang?
Wir haben ein bisschen weiter vorne geparkt diesmal.
Jetzt aber ich guck. Ich will noch einmal. Ich will noch einmal. Und wo soll ich hin?
Wir wollen doch jetzt gehen.
Kannst du am Boden? Beam.
Hı? Hadi Fulya gidiyoruz.
Warte. Kurve drehen.
Hadi. Biz şimdi oyun parkından çıktık. Arabaya doğru gidiyoruz. Şimdi bir de çocukları yemek yemeye götüreceğiz. McDonald's sözü verdik. Bir de McDonald's'a götürelim. Ondan sonra da artık pazar akşamı başlayacak. Bugün evdeki işler kaldı. Evde artık hiçbir şey yapamam diye tahmin ediyorum. Ee, çamaşır atmıştım. Onları bir kurutmaya atarım. Bir makine çamaşırı daha atarım. Ondan sonra da biter zaten. Güzel bir pazar akşamı geçiririz evde.
Soll ich? Warte. Ich verschwinde dann, okay? Wo?
Ja, googeln würde ich sagen.
Aber holen wir, ne?
Nein!
Wie? Gehen wir nicht rein?
Tamam hadi şöyle bir şey.
Was denn?
Dann gehen wir, wo, wo wir wollen, ja?
Ja. Wie du gerade sagen würde, bin ich Nicht wie, nicht wie McDonald's.
Bücher.
Doch, wir gehen zum Bücher McDonald's.
Wieder McDonald's. Oh, Geheimversteck. Aber nicht so krass. Das ist, wenn du diesen Tannenbaum in deinem, in deinem Haus. Nee, runter. Ah, Treppe runterlaufen tut so gut. Aber Treppe hoch nicht. Wirklich? Ja, wirklich. Das ist voll gut. Nee, das ist nicht Frosch. Oh, Gartenfrosch. Nee. Aber guck mal.
Hadi çocuklar.
Ey, der zieht mich. Ja! Ey, der hat geschummelt. Gar nicht. Ich auch noch. Du hast geschummelt.
Günaydın. İkinci günden merhaba. Dün pazar günü videoyu başlattım. Gördünüz zaten. Ama çok az oldu. Hani çok böyle gezmeyi dışarıda olduğumuz için ve gerçekten çok kalabalık olduğu için gittiğimiz yerler çok fazla çekemedim. Sadece küçük küçük sahneler çektim. Onlardan da pek uzun bir video çıkmadı haliyle. O yüzden bugün de yapmaya, çekmeye devam ettim. Çünkü bugün de çok fazla çekemeyeceğim. İşe gideceğim için. O yüzden dedim en iyisi iki günü birleştireyim. Dün akşam ne yaptık eve gelince? Daha doğrusu dün akşam en son izlediğiniz görüntülerden sonra biz McDonald's'a gittik. Orada yemek yedik ama orası da aşırı derece kalabalıktı. O yüzden orada da kesinlikle açamadım. Eve geldik. Sonra Türker çocuklara duş aldırdı. O, o çocuklarla ilgilenirken banyoda ben de çocukların çarşaflarını değiştirdim. Banyo şey duştan çıkınca dedim temiz yatağa yatsınlar diye hemen bir çarşaflarını değiştirdim çocukların. O kadar. Ondan sonra onları yatırdık. Biz de güzel bir pazar keyfi, bir pazar akşamı keyfi yaptık. Oturduk, çay kahve içtik daha. Ee, sonra Türker kendine yeni bir PlayStation oyunu almıştı. Türker onu oynamaya başladı. Ben de işte dün akşam yüklediğim videoyu editledim. Biraz telefonda takıldım falan derken yattık. Bu sabah da kalktık. Çok şükür yeni bir haftaya başladık. Pazartesi bugün kalktık, hazırlandık. Gördünüz zaten. Ondan sonra az önce de Fulya'yı gönderdim. Otobüsüne bindi. Okuluna gitti. Ben de birazdan şimdi bir kahve daha yaptım. Kahvemi içeyim. Şöyle bir on beş dakika sonra falan ben de yola çıkacağım. İşe gideceğim. Tugay bugün evde. Onun okulu yok. Yarın e, bayram olduğu için bayram olduğu için bugün onun okulu bir e, hani bir Brückentag, yani bir, bir, bir gün daha boş e, gün ayarlamışlar. Onu da bugüne koymuşlar. Onun için Tugay bugün de evde. Çarşamba günü gidecek o okula. Türker e, Türker de evde. Yani baba oğul bugün evde takılacaklar. Biz evin e, kızları, kadınları olarak yine işlerdeyiz. <laughs> Yarın ama hep beraber evdeyiz.
Böyle günün özeti, dün akşamın özeti o. Bugün sabahın özeti buydu. Başka bir şey unuttum mu? Unutmadım herhalde. Hava çok güzel, aydınlık. Normalde bu geçen hafta biliyorsunuz biraz daha karanlıktı e, hava. Sabah biz kalktığımızda, hazırlandığımızda. Saatler geri alın geri mi alındı? Tabii. üçten ikiye alındı değil mi? Evet, geri alındığı için em, hava şimdi sabahları aydınlık. Bu da çok güzel geliyor. Benim ruhuma güzel geliyor. Bilmiyorum. Ben karanlıkta kalk, yani kışın karanlıkta kalk, hazırlan falan daha zor geliyor insana. Ne bileyim. Benim, benim ruhuma iyi geliyor bu aydınlık. Öyle işte. Ak- işe gideceğim. Akşam geleceğim. Yemek yapmam lazım. Biliyorsunuz dün dün nohutu haşla, haşladığımı koyu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ama nohutu ısladığımı biliyorsunuz. Yok, göstermedim. Dün sabah işte gezmelere, gezmeye çıkmadan önce ben nohutları, nohutu haşladım. Onlar öylece duruyor mutfakta. Onları bu akşam gelince hemen bir nohutlu pilav yapacağım. İçine birazcık da tavuk atacağım. Çünkü dün akşam artık dışarıda yedik. Bir ikincisi canım da bir şey yapmak istemedi. İşte çocukların çarşaflarını falan değiştirmeye başlayınca onları banyo yaptır, hazırla, yatır derken ondan sonra dedim yok artık hiçbir şey yapamam. Ha bir tek çamaşır. Çamaşır attım. Zaten dışarıya çıkmadan önce çamaşır atmıştım bir makine. Onları geldim kurutmaya attım. Sonra bir makine daha attım. Türkiye'nin iş eşyalarını attım hatta makineye. Onları da gece yatmadan önce yine kurutmaya attım. Yine bir makine çamaşır çalıştırdım. Gece onlar yıkandı. Ondan sonra e, bu sabah da yine aynısı. Kurutmaya at, yeni makine aç. Öyle bir makine çamaşırım kaldı. Onu da bu akşam atarım artık makineye. Öyle. Özet olarak buydu. Ben şimdi kahvemi içeyim. Türker de kalktı. O da birazdan kahvesini alır. Ondan sonra belki şöyle bir beş on dakika daha beraber kahvemizi içeriz. Ondan sonra ben işe. Görüşürüz. İyi akşamlar. Ben işten eve geleli çok oldu. Gerçekten çok oldu. Gördüğünüz gibi zaten yatma moduna da geçtim artık. Ne yaptım? Kamerayı neden açmadım? Aslında yemek falan yaptım. O zaman açma niyetindeydim ama bilmiyorum. Bugün çok tuhaf bir gündü. Gerçekten çok çok tuhaf bir gündü. Ee, sabah aslında iyi uyandım. Gerçekten hani moralim falan da gayet iyiydi aslında. Ee, hatta siz de gördünüz. Sizinle de konuştum. Ama e, bilmiyorum. Sonra saatler ilerledikçe bilmiyorum bir modum düştü, bir enerjim düştü. Hmm, çatacak, çatacak yer aradım. Resmen çatacak yer aradım. Hala da aslında öyleyim. Ama evde çatacak insan yok. Bir tek Tugay var. Türker işe gitti. Fulya da ım, bugün otuz bir Ekim olduğu için Yani yarın bir Kasım Halloween. Aslında öyle ne bileyim Halloween kutlamakmış, şuymuş, buymuş öyle adetlerimiz yoktur. Gördüğünüz gibi yani saat şu an ona geliyor ve ben yatmaya hazırlanıyorum. Ee, ama Fulya bu bizim hemen karşıda bir arkadaşı var onun. Onunla küçük kendi aralarında üç kızla bir Halloween partisi yapmak istediler. O da orada şu an arkadaşında yani. Ee, sağ olsun komşum güzel güzel e, güzel hazırlıklar yapmış kızlar için. Ee, yani Fulya orada. Halloween kutluyor şu an. Ee, ben de şahsen öyle şeylere karşı çıkmıyorum. Çünkü çocuk daha on yaşında, çocukluğunu yaşasın. Merak ettiği, heves ettiği şeyleri tabii ki hani bazı çerçeveler içinde yaşasın istiyorum. Çünkü ben ona zaten hani ikisine, iki çocuğuma da gerçekten hani bizim örf ve adetlerimizi, dinimizi anlatıyorum ve her şeyin de ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Böyle şeylerin sadece eğlenme amaçlı olduğunu ve e, bizim örfümüzle, adetimizle, dinimizle bir alakasının kesinlikle olmadığını aslında biliyorlar yani. Bunun bilincindeler. Sadece eğlenme amaçlı yapıldığını ve izin verdiğimde çok iyi biliyorlar. Zaten Almanların da örf, adetlerinde, dinlerinde böyle bir şey yok. Bu son zamanlarda moda olan, trend olan bir olay. Bu şey, az önce Instagram'a biraz baktım. Yani herkes hel bir Halloween'dir tutturmuş. Ama herkes tabii ki hiç kimsenin hayatına karışacak halimiz yok. Kutlamak isteyen kutlasın. Birazcık da insanlar herhalde şu son zamanda olan bitenden o kadar bunaldılar ki birazcık böyle şeyleri de hani o günlük hayattan, o günlük hayatın problemlerinden, sıkıntılarından kaçmak için bir e, bahane oluyor herhalde onlar için. İyi geliyorsa, ruhlarına iyi geliyorsa ve kimseye zarar ver, vermiyorlarsa ne mutlu, ne güzel, kutlasınlar, değil mi? Herkesin hayatı, herkesin düşüncesi, şekli kendine. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Yarın iş günü olmadığı için, tatil olduğu için dedim ki şöyle bakımımı yaparken kahvemi içeyim. Sonra bu videoyu kapatmak için de dedim kamerayı bir açayım. Çünkü iki günlük bir vlog ve bir gün daha bir gün daha sarkmasını istemiyorum. Dün de ve bugün de kalmasını istiyorum. Çünkü yarın da hmm, özel bir gün. Çünkü annemin doğum günü. Yarın yani anneme gideceğiz.
Şöyle öğleden sonra iki üç gibi anneme gideceğiz. Annemin doğum gününü kutlamak için. Ne, ne kadar çekebilirim bilemiyorum ama hani yine çok eğer dolu ol yeni yani yine çok e, bir görüntü olmazsa, çünkü bayağı bir kalabalık olacağız ve ben kalabalıkta şu an daha e, çekmek istemiyorum. Ailece olacağız. Gerçi öyle yabancı kimse olmayacak ama daha onlar için de benim için de çok yeni. O yüzden e, alışmak birazcık zaman alacak. Ve, ve şahsen böyle güzel günlerde, özel günlerde ne bileyim hep beraber ailemizle bir arada olduğumuz zaman da e, herkesin burnuna kamerayı tabii ki sokmak istemiyorum. Öyle günlerin birazcık öyle kamerasız tadını çıkaralım. E, öyle. Ne diyecektim? Ha, işten geldim saat yediye doğru. E, hemen mutfağa girdim. Nohut haşlamıştım <laughs> biliyorsunuz. En sonunda yaptım nohutlu pilavı. İçine birazcık da tavuk attım. Onu yaptım. Sonra bir de tarhana çorbası yaptım yanına. Bir de salata. Öyle yedik. Allah olmayanlara da versin. Allah bereket versin. Ondan sonra bir şey yapmadık. Türker ben gelmeden bulaşık makinesini doldurmuş, açmış. O yüzden bulaşıklarımı bulaşık makinesine de yerleştiremedim. Onları öylece kenara koydum. Artık yarın sabaha. Çünkü artık şu an gerçekten yapasım yok. Yapmayacağım. Yapasım yok. Sadece yatağıma yatıp şu akşamın tadını çıkarmak istiyorum. Tugay da benim yanımda yatacak. O da burada. Aşağıda her şeyi kapattık. Yukarı geldik odamıza. Şimdi akş- geri kalan ıı, akşamımızı e, burada yatıp geçireceğiz. Şimdi e, evet, M M M yine başladım M M'lemeye. Neyse, komşum dedim ya, Fulya komşum da Halloween kutluyor diye. Böyle bir tabak hazırlamış bize. Yani daha doğrusu Tugay için hazırlamış. Onu da getirmiş. Sağ olsun, çok çok düşüncelidir. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle bunları hazırlamışlar. Ay durun. Heh, şöyle. Durun bir dakika göstereyim. Şöyle şişler hazırlamışlar. Lenslerimi çıkar. Ben e, lens kullanıyorum arkadaşlar. Aslında yani şey için, e, göz rengimi değiştirmek için falan değil de hani görebilmek için gözlük yerine lens kullanıyorum. Şu anda göz e, lenslerimi çıkardım da geldim banyodan. O yüzden uzağı da göremediğim için şu an böyle kamerada kendimi bulanık bulanık göz görüyorum. O yüzden kameranın dibine girersem şaşırmayın. Şöyle şunları hazırlamışlar. Sonra şöyle kurabiyeler Böyle kurabiyeler yapmışlar. Çok güzel. Bir de işte böyle hazır çikolatalar falan üstünde böyle Halloween temalı resimler falan var. Böyle bunu da Tugay'a getirmişler. Sağ olsunlar. Onu da düşünmüşler. Em, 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 em. Saçım da böyle işte ev temizlik topuzu böyle. Bu kadar. Aslında videoyu kapatmak için işte em, açtım. Size iyi akşamlar dilemek için açtım. Bugün işte neden kamerayı açmadığımı onu açıklamak için açtım. Bilmiyorum ben niye bugün böyleydim ya. Aslında bir şey de olmadı. Hadi bir şey olsa sinirimi bozacak bir şey olmuş olsa anlayacağım. Öyle bir şey de olmadı. Ama bilmiyorum, böyle bir tuhaflık var üstümde. Hala da var yani. Bir an önce aslında uyusam yatsam ertesi gün olsa çok daha güzel olacak hepimiz için. Neyse, yarın sabah ne yaparım bilmiyorum. Aslında işte hafta sonu bir şey yapamadım. Hep gezdim ya. Eee, <laughs> o işleri yapsam çok iyi olur. Çamaşırlarımı bitirdim ama. Yani çamaşırlar yıkandı ve kurudu. Sadece katlanıp dolaplara yerleşmesi lazım. O da zaten o işin en gıcık tarafı. En gıcık tarafı. Ama ilk, hoş, ilk iş onu yaparım diye düşünüyorum. Çünkü ortalıkta çamaşırlar olduğu zaman ne kadar toplasanız da olmuyor zaten. İlk önce onları kaldırırım. Ondan sonrasına da bakarım. Çünkü çarşamba... Yo, çarşamba evde değilim. Çarşamba bir arkadaşla sözleştim. Sözleştim. Arkadaş, ya evet arkadaşla yani şeyle Herbalife koçumla. Çarşamba onunla buluşacağım. Her neyse. Uykum geldi yine. Ne diyeceğimi bilemediğim için saçmalıyorum. O yüzden şimdi herkese hoşça kalın diyorum. İyi geceler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum ve kanalımıza abone olmayı, bir yorum bırakmayı ya da bir beğeni bırakmayı sakın unutmayın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.